Hele etrafta her zamanki gibi yürüyoruz. Bu da benim Sofi kızım. Sağ olsun. Dedim gel. Evde dedim kahvaltı mı yapacağız? Gel dedim dışarıda yapalım. Peraşki işte neydi? Ne, neydi?
Ne?
Peraşki mi?
Peraşki.
Peraşki bir de haçapuri falan öyle bir şey bulursak yiyeceğiz. Yoksa döner ekmek. Burada şey yok ama. Ee, hani bizim Türkiye'deki gibi öyle hani sokak aralarında, caddelerdeki böyle börekçiler, kahvaltı salonları falan öyle yerler yok. Hani burada ee, daha böyle hani ne diyeyim, markete giriyorsun, peraşki var, ne bileyim bakkala giriyorsun, al işte. Hani var gene böyle yerler ama öyle çok sık değil. Çünkü niye? O da anladığım kadarıyla Azerbaycan'da bir kahvaltı kültürü yok. Daha önce anlatmıştım size. Hani kalkalım sabah işte işe giderken dur şuradan iki poğaça alalım, bir çayımızı içelim, börekçide oturalım, bir böreğimizi yiyelim ya da gidelim. İşte maddi durumu biraz daha iyi olanlar. Ya dur şurada da güzel bir kahvaltı yapalım. Yani illa ki biz bir şeyler yeriz böyle işe başlamadan, güne başlamadan önce. Çoğunluğumuz, ekseriyetimiz diyelim. Ee, burada o alışkanlık yok. Burada o yok. Gene böyle zeytin ağaçlarının içerisinden anlattım daha önce biliyorsunuz. Öyle yürüyoruz. Bir şey söyleyeceğim ya, şu biz bunlar zeytin verdiğinde gelip toplasak ya.
Hı. Hı.
Ne olacak zaten?
Keyifli mi yapacağım?
Bak ne? Baksanıza bir sürü zeytin ağaç hala burada da var. Ya karşıya çık kız, yolun ortasına yürümeyelim. <coughs>
Dayan gerginlik var.
Dayan. Allah şuna baksanıza. Dayan. Dayan kardeş, gerginlik var orada. Güzel yani. Elektrik çarpabilir diyor yani, gerilim var mı ne demek istiyor yani, elektrik şeyi var demek istiyor. Yani dayan, bekle demek değil mi? Gelme yani. O manada. Bizde de dayan, yüreğim dayan. <laughs> Öyle ya. Maştağımız. Daha önce konuştuk, anlattım biliyorum. Biliyorsunuz. Maştağı bizim sosyal faaliyetlerimizi yerine getirdiğimiz bir yer. Ya bir şey sorabilir miyim? Burası önceden tren istasyonuymuş galiba.
Aynen abi.
Şimdi kapatmışlar. Yıkılmış. Terk edilmiş bir tren istasyonu ama galiba şu üstte falan duran var ya. Kullananlar var. Galiba. E peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi burayı neye kullanıyorlar? Hiçbir şeye.
Hiçbir şey.
Bu herhalde ama yakın zamanda falan sökülmüş yani. Şu beş on senelik bir muhabbet galiba buranın sökülmesi. Çok da uzak değil galiba ya.
Bir, biz gelince vardı. üç yıl falan şey sökülmüş muhtemelen. üç yıl.
Söküldü yani. üç yıl oldu söküleli.
Evet bence yani. Ben daha, daha uzun olmuş.
O yeni bir tane şey yapıldı. Ee,
Ha.
Yol yapıldı yeni bir tane, o şeyden falan geçiyor. Ondan dolayı mı söktüler acaba?
Olabilir.
Ya da bu Meşta'yı niye söküyorsun ki? Buradan şeye doğru gitmiyor muydu? Meşta, Merdekan.
O boru ne?
Ne?
O ne? O boru ne?
Bilmiyorum ki. Yani anladığım kadarıyla Meşta, Merdekan falan öyle gidiyor galiba. Buradan değil mi?
Hı hı.
Ama kaldırmışlar. Benim bildiğim bir bilgiye göre buradaki hemen hemen tüm tren yolları, rayları bir şekilde Rusya'ya çıkıyor diyebiliyorum. Yani hani başlıyor bir yerde tren hani Rusya'ya kadar gidiyor diyebiliyorum. Çünkü oradan buraya işte buradan oraya falan bu petrol taşımacılığı işte gıdadır, şudur budur işte.
Aslında bu şehirler arası bir tren yolu şeysi.
Ama kaldırıp sökmüşler. Vardır bir bildikleri be. Devlet işi. Bunlar akıl sır ermiyor. Öyle. Ama buraları böyle şey gibi sökmüşler ya. Bak bu eski tren. Şimdi üç sene mi oldu diyorsun buraya sökeli? üç dört.
Hayır, ben geldiğimde böyleydi yani.
Ha sen geldiğinde böyle. Ben de diyorum bu beş on sene olmuştur bunu sökeli ya.
Yok, üçten de fazla olabilir aslında.
Tamam işte diyorum beş on sene olmuştur.
Yani olabilir.
Çünkü
on sene değildir herhalde. Yok yok, on sene değil.
değil mi?
beş falandır.
Ama orada binasının hala böyle bir şeyler yapılıyor yani. Ama ne yapılıyor bilmiyoruz tabii. Böyle. Oçta kadar gidelim bakalım ne var ne yok.
Şimdi kahvaltı yapıp mı gideceğiz? Önemli mi yoksa şey?
Bence ee, kahvaltı yapalım öyle gidelim. Yani aç karnına da gitmeyelim de.
Ne yiyelim?
Valla bilmiyorum ki işte burada bir peraşki
Hiç haberim yok nerede satılıyor.
ya haçapuri.
Uzun zamandır almıyorum. Şu fast food'da satılıyor mu bu kadar şimdi?
Yok. O fast food'daki abilerimizi tanıyorum.
Ha.
Orada sadece döner usulü falan var.
Ha yok yok.
Ha. Ama istersen yiyeceksen döner tarzında bir şey.
Ay yok, sabah sabah.
Ha yani. Öyle neyse biz bir şu posta bir girelim çıkalım. Ondan sonra açarız kamerayı gene. Şehri gezmeye devam. Evet çıktık şimdi oradan. Yani poştan işimizi hallettik. Burada biliyorsunuz biz bu poşta yani üç aşağı beş yukarı iki üç günde bir geliyoruz.
Burada buranın müdürü var. Burada reis diyorlar. Gayet güzel bir abimiz sağ olsun. İşlerimizi yapıyor hızlı hızlı hallediyoruz. Çok şükür. Hele şimdi içerisinde kahvaltı yapabileceğimiz, yemek yiyebileceğimiz bir yere geçeceğiz. Sonra akşam da olursa ben bir saç sakal tıraşı olacağım. Dur bakayım. Yok geçer herkes ileriden gidelim. Burası.
Buradadır ya.
Ha, burası.
Ama burada vardı bak tıraşçılar.
Bak gel sen beni dinle kardeşim.
Var, bildiğin yer var mı?
Bak. Sen de orada yenmezler.
Ne ben?
Bak gel, kameramız da açık. Ben öyle her yerde yiyemem. Ha canım kardeş orada yenmezler. Gel sen beni dinle. Ha diyeceksin ki orada daha önce yedim mi? Yemedim. Günahını almam ama hani bir gördüm görüntü, baktım yani eh. Bari şu içerilerde yiyelim ya.
Nerede çarlar?
Bak şu. Burada neden evleri genelde boyamıyorlar, böyle sıvalı bırakıyorlar?
Ya money money.
Lan kendi boyasın ya. Lan ben var benim böyle oluyor, ben kendim boyarım ya. Kendim boyardım, vallahi boyardım. Evet böyle bella bella gidiyoruz, bella bella. Stüdyo. Yine bakın zeytin ağaçlarımızda arasından bu zeytini şurada sarmaşık. Yo o da zeytinmiş lan. Baksanıza yeni aşırı fazla ya.
Burada zeytin ağacı çok ya. Yaxşı marşrutunda
Ben bunu, bunu işledim ya hakikaten yani Maşla'da bir de acayip çok zeytin ağacı. Maşla'ya girişte var, burada var, şu arkalarda var. Her yerde bir zeytin ağaçları var.
Toprağımız zengin bizim.
Yok canım, bu konuda toprak zengin. Onda, onda lafımız yok.
<laughs>
Allah daha da bereketlesin. Öyle geçelim biz yiyecek bir yer bulalım da.
Bir bulalım da.
Aynen.
Yok ki.
Böyle biz şimdi geldik oturduk, bir şeyler yiyeceğiz. Şöyle bir yerdeyiz. Yani burada öyle çok lüks falan kahvaltı mekanları aramayın. Öyle bir şey yok. Yani Bakü'nün merkezde var, merkez yerlerde var ama merkezin dışında genellikle böyle biraz daha e, salaş mı derseniz daha böyle eski tipte falan. Ama güzel. Hoşumuza gidiyor mu? Gidiyor tabii ki de. Gitmiyor diye bir şey yok. Böyle orman gibi parkın içerisindeyiz. Şöyle göstereyim size. Oturduk. Öyle. Göstereyim. Burada arkada da abimiz çalışıyor. Orada boya badana işleri falan yapıyor.
Kokusu çok güzel ama.
Ah, sabah sabah aç karnına kafa yaptık böyle inceden. Aa, boya kokularıyla. Hop neyse geliyor. Böyle bir hamur kızartması aldık biz. Bu peraşi daha önce de size defalarca gösterdim. Yani Türkiye'de karşılığı bunun hamur kızartması. İçerisinde e, işte peynir, patates, kıyma, et met falan öyle yapıyorlar. Biz patatesli aldık. Böyle bir sosu var şöyle. Bu hamur kızartmasını burada peraşi diyorlar. Şöyle şimdi bona batırıp yiyeceğiz. Şimdi böyle bir, bir kısa yol diye soktu güzel kardeşim beni. Böyle bir yere gideceğiz. Şimdi biz teyzemizin evine gideceğiz. Böyle kısa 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 abi. Abi kısa. Gel hadi kısaya bakalım.
Kısa ne kadar kısa görelim. Öyle etrafta gidiyoruz. Öyle girdik. Burada da çamaşır makinesi, bulaşık makinesi tamir ediyorlar. Güzel. Ya, ya bu Azerbaycan sokaklarına bitiyorum. Çok darlar yani böyle. Öyle ağaçlar falan.
Bir adım barışaq.
Bir adım barışak. Ne demek istemiş ki acaba?
Yani bir adım atalım barışalım herhalde, onu demek istedim.
Onun ne demek istediğini o bile çözememiş bence. Yazan da çözememiş. Ay. Güzel bir sokak arası.
Çok güzel var ya, öyle bayılırsın güzelliğine.
Diyor ya böyle temiz yani düzgün.
Ha evet, orası var.
Aşağıda. Burada böyle ara sokaklar çok dar ya.
Hı hı. Hele senin bu gördüğün iyi.
Hakikaten.
Ben seni Merdekân'a götürürüm.
Hı.
Var ya oralardan Ruguli, yani Ruguli tarzı arabalar geçebilir. Raguli miydi? Ruguli miydi?
Ha, şöyle küçücük böyle ufak.
Hayır yok şeyle cip mip falan geçer de. Zor.
Buradan araba bile sıkıntılı geçer.
Hatta tekerlekler birbirine giriyordu bir, bir kere.
Baksana daha şey doğalgaz borusunu kaynatmışlar. Evet. Burada ne lan? Sokağın arası güzellik salonu mu var?
Olabilir.
Bak gene bir zeytin ağaçları.
Ben o kadar tur atacaktık. Ben seni bak kısa yol getirdim. Bak şöyle yol şey kırmızı kadın görüyor musun?
Aha.
O benim önceki <coughs> okulumun şeyiydi.
<coughs> Ne?
Voleybol öğretmeni.
Nerede?
Bu.
Şu ev mi?
Heh. Hayır şu kadın. Kırmızı.
O kadın mı?
Kırmızı giyinen.
Ha.
Direkt anladım.
Muallim yani. Müellim miydi? Neydi?
Müellim. Me müellim. Müellime.
Ha, muallim. Ha. Burada da.
Müellim diye yazıyoruz müellime.
Burada böyle sökmüşler herhalde, yapacaklar galiba. Burada ha şu evlerin herhalde yeniden ev yapacaklar. Sökmüşler orayı. Burada bir şey dikkatimi çekti. Bu tek katlı veya da iki katlı evlerde arkadaşlar şey yok, kolon yok. Yani burada direkt taşları dizerek gidiyorlar. Ortaya da tahtalar atıyorlar katlarda, hani öyle yürürken böyle yastık gibi oynayarak gidiyorsunuz yani. Ev yani ev yapma tarzı burada basit. Bizdeki gibi böyle demirmiş. Ondan sonra işte ne bileyim gel beton atalım. Yok gel de harç karalım, öyle bir şey yok. Öyle gidiyoruz.
Nasıl kısa yolu beğendin mi? Tek sen mi biliyorsun kısa yol?
Ya işte. Yani işte. Eh.
O kadar oradan yürüyecektik, dönecektik falan.
O kadar da olacaktı artık yani.
Yani bu semt biraz daha böyle eskiden bu cadde şey dükkanlar hiçbiri yoktu ya. Ben on sene önce geldiğimde.
Çabuk.
Dur karşıya geçmeyelim, karşıya geçmeyelim dur. Eskiden hiçbiri yoktu. Alıyoruz ya.
Şeyden dişi çıkacak. Ona ne hediye alacaksınız?
Ona ne hediye alacağız?
Bak şunlardan falan istiyor. Bak.
Alacağız. O renk değiştiren Barbie istiyor.
Hayır o şey istiyor.
Ne?
Barbie gardırobu bile Barbie.
Burada böyle bir yer buldum. Çok eski böyle bir kulübe gibi falan. Ne diyor? Ali Rızaoğlu, Aliyev, iki. Burada mesela Azerbaycan'da şeyde görebilirsiniz böyle hala e, Kiril alfabesiyle böyle hani artık Rusça mı yazıyor burada? Ben okumayı bilmediğim için bilmiyorum ne yazdığını. Bakın böyle benim liderim böyle bir şeyler yazıyor ama bunlar da gene Rusça falan yazıyor böyle. Rahmetli Haydar Aliyev'in falan. Gene böyle geçiyoruz ya işte. Maştağ'dayız. Şuradan şuradan kıyma alak ya. Şu karşı bakın size kasapları göstereyim. Burada kasapların nasıl olduğunu biliyorsunuz. Üç aşağı beş yukarı Azerbaycan'da kasap kültürünü gördünüz. Şey, e, buradan kıyma alak mı?
Yok ya ben buraya şeyden riyaldan mı alsak acaba?
Niye?
Ne bileyim güvenmiyorum. Sen istiyorsan al.
Ne, güven adam etten kesiyor sonuçta burada ama.
Al çıksın. Ne bileyim almak istiyorsan gidelim alalım.
Burası eski bir okul falan mıydı?
Evet. Yok şey galiba bildiğim kadar hastane.
Ne? Hastane miydi?
Poliklinikada.
Ha. Maştağ'da geziyoruz. Allah'ım ya. Allah. Alo.
Ne bağırıyorlar ya.
Dur şu oğlum kızım ki yolun ortasına doğru yürüme.
Ha.
Kenardan yürü. Arkadan bir tanesi gelip bir koyacak, ondan sonra feleğimiz şaşacak.
Ben sağa doğru yürüyorum, ne yapayım?
<laughs> Öyle ya. Bakü'de böyle günlerimiz var. Şimdi bizim ailecek bir planımız var. Olursa inşallah. Kesin bir şey yok ama olabilir. Ee, neyse söylemiyoruz.
Sürpriz, sürpriz.
Sürpriz olsun. Gideceğimiz yer sürpriz olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, baksanıza.
Ben de diyorum bu ne ya yanımda.
Koyunlara bakın. Öyle.
Ay çok tatlı. Hayır ben de diyorum yanımdaki ne? Yani korktum yani öyle görünce.
Neyse işte e, ben Şeki'ye gideceğim.
Gelin gelin gelin.
Bu kesin. Normalde pazartesi, yani birinci gün yola çıkacaktım ama birinci gün bizim bir işimiz var. Ee, Allah'ın izniyle birinci gün birilerinden kurtulacağız.
Bak artık sen pazartesi de demiyorsun birinci gün.
Ondan sonra ha öyle.
Azerbaycanca konuşuyorsun.
Aa aynen Azerbaycan. E, neyse. Büyük ihtimal ikinci gün ya da üçüncü gün ben söyleyeyim kendi gideceğim yeri. Şeki'ye geçiyorum. İki gece Şeki'de kalacağım. Ee, öyle orada biraz vakit geçireceğim. Sonrasında Sonrasında geleceğim. Öyle gezeceğiz yani bu aralarda. Full geziyoruz. Neredeyiz? Maşta'dayız burada. Şimdi bu alışveriş yapacağımız yere doğru geçeceğiz. Burada maşın saklama. Ya ben bir de farkında mısın?
Hı.
Artık farkında olmadan Azerbaycan Türkçesiyle konuşmaya başladım sana.
Evet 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 evet.
Ama kamera karşısında konuşamıyorum biliyor musun? Neden? Utanıyorum yani. <laughs>
<laughs> Niye?
Ya ne bileyim böyle danışabilmiyorum kamera. <laughs> Kameranın kabağında danışabilmiyorum. <laughs>
Sen Real Market'in fiyatlarına baktın değil mi?
Evet.
Gördün.
Evet. Niye ki? Ne ki?
Ne? Ne bileyim işte.
Paha mı?
Yok çok değil ya.
Ay.
Çok değil. Ne olabilir ki?
Bak. Azerbaycanlı Türkiye Türkçesiyle konuşuyor. <laughs> Rolleri değişik.
Gerçekten mi? Ne bileyim hiç Azerice kullanıyor muyum şimdi?
Yok, kullanmıyorsun. Ama siz şimdi Türkiye'de okuduğunuz için yani hani orada gör, okuduğunuz şey yaptığınız için siz artık yani zorlamadan çok rahat rahat konuşuyorsunuz.
Az daha okumadık artık.
Mesela Ayten olsun, mesela Sabine olsun.
Hı hı.
Ondan sonra Ferin de öyle. Çok rahat rahat mesela böyle konuşuyorsunuz.
Mezarlığı gör.
Ya benim mezarlık videom var ya.
Hı hı.
Bakın şekilli şukurlu. Resimlerle falan. Heykelini yaptıranlar var arkadaşlar. Yani mezarlıkta, burada mezarlıklarda biliyorsunuz kanalda Azerbaycan'da mezarlık kültürü diye bir videom var. Eğer unutmazsam sağ üst köşeye falan bir yere etiketlerim ya da kanalda videolarıma girip izleyebilirsiniz. Ee, burada yani mezarlığında heykeli olan var. Fotoğrafı yani zaten onu mermere işliyorlar, koyuyorlar.
Abi bize özel.
Ha, evet, burada yani bu Azerbaycan kültürüne özel bir şey gerçekten. Ha başka ülkelerde var mıdır? Atıyorum Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan. Oralarda böyle midir? Onu bilmiyorum. Veyahut da mesela bazı gezginler var. Ee, Amerika kıtasında falan geziyorlar. Biz onları işte eşimle beraber izliyoruz, seviyoruz da. Mesela orada da e, ben görmüştüm. Bir tane takip ettiğimiz biri var. Mesela onun e, bir videosunda görmüştük. E, neresiydi ülke unuttum. Orada da gene böyle bir benzerlik var. Burada da öyle. Yani değişik. Bizim Türkiye'de ne güzel ya. yedi kişi üst üste yatıyoruz biz İstanbul'da. Vallahi. Öyle de bir etraftayız. Öyle geziyoruz.
Şimdi de çok sıcak.
Aa, sıcak iyidir. Buradan sola döneceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Yani Azerbaycan'da Bakü'de olmak güzel. Şimdi bizi Azerbaycan'da hani Türkiye Türklerini gerçek manasında gerçekten seven çok var. Sevmeyen de çok var.
Yakınlarımız var ya sevmeyen. <laughs> Öyle diyeyim, akrabalarımız var, kovumlarımız var. Sevmiyor yani. Türkiye Türkleri sevmiyorlar. Onlara göre Türkiye'deki erkeklerin hepsi peze neyse nokta nokta. Kadınların hepsi de o nokta nokta. Öyle gören de var. Anlatacağız anlatacağız. Çok güzel bir video yapacağım ben size. Çok güzel bir video yapacağım yakında. Sabredin. Hiç şey değil. Kimse kimseye iftira atamaz. Hakkında yalan konuşamaz arkadaşlar. Gerçeklerin gün yüzüne çıkmak gibi kötü bir huyu var. Bir yerden ıhlamur kokusu geliyor ya. Böyle vallahi.
Ha.
Bir yerde bir ıhlamur ağacı var. Buram buram da kokusu geliyor ha. Şöyle geçelim. Bakın burada mezarlıklar var. Ya mesela en basit örnekten şöyle göstereyim bakın. Görüyor musunuz? Şurada mezarlıklar var, resimler falan var. Dur bir girelim bakalım. Gösterebiliyor muyuz? Hani az önce anlattım ya. Şimdi mezarlığın önünden geçiyorduk. Mesela mezarlıklarda böyle resmi olanlar falan var. Şöyle görüyorsunuz. Hani burada bu bir mezarlık kültürü. Bu şekilde. Onu size göstereyim. Yani böyle o benim mezarlık videoma girip bakarsanız daha da net anlarsınız. Azerbaycan'daki mezarlık kültürünü. Böyle bakın şurada da gene bir mezarlıkların arasından geçiyoruz. Şuradan markete gideceğiz. Evlerin, torpakların algısı, satkısı, kirayesi.
Sen gece mezarlığa gelince korkuyor musun?
Yok. Yani öyle korkularım yok. Gece mezarlığa girebilirim.
Bir kere denesene o zaman.
Denedim. Yattım, uyudum bile.
Ne zaman?
Oo.
Videosunu çektin mi?
Yok canım, o zamanlar video çekmiyordum.
E, yap yine o zaman.
Yapabilirim. Burada yatabilirim yani.
Gerçekten.
Ha, hava güzel olsun. Gelip yatayım, ne olacak? Kafa... Hatta Allah korusun ya. Ya tövbe estağfurullah. Farklı bir şey. Neyse işte öyle bir şeye sebep olmuş. Şurada da Spar Market var. Spar. Spar.
Ha ha.
Geçelim bakalım. Bu tarafı. Baytarlık Apteki.
Şey ya, veteriner baytar.
Ha. Elime destek tut ki durayım. Ee, yani. Evet, şurada da ileride bizim merketimiz var. Merket.
Bak mesela randevu. Poğaça moğaça var buralarda.
O, o, o randevu.
Bak.
Bakuk Bakery. Şöyle gidelim bakalım, gidelim. All Brands One Store.
Etrafımızdayız. Yeri şat. Aa, şu telefoncuya bir şey soracaktım, gelsene. Arkadaşlar bir telefonu beş dakika kapatıyorum, sonra açarım.